Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle dışı çıtır çıtır, tel tel ayrılan nefis katmer tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay ve eğlenceli bir tarif. Ve evde un, su ve tuzu olan herkes bu tarifi yapabilir arkadaşlar. Şimdi dilerseniz tarifime geçiyorum. Katmerimiz için ilk olarak hamurumuzu yoğuracağız. Hamurum için 5 su bardağı unum var, 2 su bardağı ılık suyum var ve 1 tatlı kaşığı da tuzum var. Sadece bu kadar, maya falan kullanmıyoruz. Şimdi 5 su bardağı unumun üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve 2 su bardağı ılık suyumdan 1 su bardağını üzerine ilave ediyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. İkinci bardağımı kontrollü şekilde ilave edeceğim arkadaşlar. Evet, kontrollü bir şekilde suyumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumuz ne çok yumuşak ne de çok sert olacak. Orta sertlikte bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumu toparladım. 2 su bardağı suyumdan sadece bu kadar arttı. Yani bir parmak kadar arttı. Herkesin ununun markasına ve kalitesine göre su miktarı farklılık gösterebilir. Suyumuzu dikkatli kullanmakta fayda var. Şimdi hamurumu tezgahıma alacağım ve güzelce özleşene kadar yoğuracağım. Hamurumuzun iyi yoğrulması önemli arkadaşlar. Bütün hamur işlerimizde olduğu gibi bunda da hamurumuzu tamamen özleşene kadar güzelce yoğurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce özleşene kadar yoğurdum. Gayet elastik güzel bir hamur elde ettim. Ve şimdi hamurumu tekrar leğenime alacağım ve leğenimin kapağını kapatacağım. Bir poşete de, bir buzdolabı poşetine veya temiz bir poşete de koyabilirsiniz. Yalnız mutlaka kapalı olması gerekiyor. Ve şimdi hamurumuzu bir yarım saat kadar dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, hamurum yarım saat dinlendi ve şimdi artık katmerimizi yapmaya başlayacağız. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Ve şimdi hamurumu 6 eşit parçaya böleceğim. İlk olarak 2'ye bölüyorum. Daha sonra üçerli parçalar halinde bölüyorum arkadaşlar. Evet, 6 eşit parçaya böldüm hamurumu. Ve şimdi her birini beze haline getireceğim.
Şu şekilde bezelerimi hazırlıyorum. Büyük olan bezelerden küçüklere ilave yapabiliriz. Evet, şimdi beze haline getirdiğim hamurlarımı ilk olarak merdane ile biraz büyüteceğim. Tezgahıma çok hafif un serpiyorum. Merdaneme yapışmaması için. Ve ilk olarak merdane ile biraz büyüteceğiz arkadaşlar. Evet, büyütmüş olduğum hamurlarımı şöyle tepsime alacağım. Birbirine yapışmaması için şöyle hafif un serpiyorum. Evet, hamurlarımın hepsini merdane ile açtım ve tepsime aldım. Ve şimdi artık açmaya başlayacağım oklavayla. İlk açmış olduğum hamurumdan başlayacağım. İlk hamurumu alıyorum tezgahıma. Diğerlerini yine bırakıyorum. Ve şöyle 150 gram tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağımı da tenceremde erittim. Yağımız kesinlikle kaynar olmayacak, sıcak olmayacak arkadaşlar. Soğudu, yani ılık halde kullanacağız yağımızı. Şimdi hamurumu oklava ile açmaya başlıyorum. Bu aşamada un kullanabilirsiniz. Evet, bu kadar açmamız yeterli. Şimdi açmış olduğum hamuruma şöyle eritmiş olduğum yağımdan güzelce döküyorum her yerine. Her yerine gelecek şekilde fırçayla süreceğiz. Evet, her yerine güzelce fırçayla sürüyoruz.
Ve şimdi hamurumuzu şöyle katlıyoruz. Katladığımız yere yine yağ sürüyoruz arkadaşlar. Kaşığın sırtıyla da sürebilirsiniz. Fırçayla da sürebilirsiniz. Şu şekilde yağımızı sürüyoruz. Ve bu tarafı da üzerine katlıyoruz yine. Aynı şekilde buraya da yine yağ sürüyoruz. Çok yağlı oldu diyebilirsiniz arkadaşlar ama zaten katmer yağlı olduğu zaman güzel oluyor. Ve şimdi hamurumuzu katlayacağız. Evet, bu şekilde katlamış olduğumuz hamurumuzu kenarda bekleteceğiz arkadaşlar. Şöyle kenara alıyorum. Diğer hamurlarımı açmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, katmerlerimin altısını da hazırladım. Bir 10 dakika kadar beklettim. İçindeki tereyağı donana kadar 10 dakika beklememiz gerekiyor. Ve şimdi tekrar açmaya başlayacağım. Bu aşamada herhangi bir un veya yağ kullanmayacağız. İlk açmış olduğum katmerimden başlıyorum. İlk olarak şöyle elimizle biraz büyütelim. Daha sonra merdane ile yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş açarak hamurumuzu büyüteceğiz. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi açmış olduğum hamurlarımı yine tepsime alacağım. Şöyle tepsime koyacağım ve hepsini aynı şekilde açarak hazırlayacağım. Daha sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bütün katmerlerimi açtım ve tavamı ocağıma aldım. İçine çok az tereyağı koydum. Tavamı kızdırdım ve şimdi katmerlerimi pişirmeye başlayacağım. Şöyle tavama alıyorum katmerimi. Evet, çok fazla beklemeden, çok kızarmasını beklemeden sık sık alt üst yaparak pişiriyoruz arkadaşlar. Bu sayede katmerimiz çok daha güzel kabaracak. Evet, kabarmaya başladı. Ve katları da tel tel ayrılacak arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz kızarmaya başladı katmerimiz. Tekrar çeviriyorum. Evet, kabarıyor. Görebiliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde kabarıyor.
Evet, bu katmerimiz pişti. Şöyle kağıt havlu sermiş oldum. Borcamıma, tepsime alacağım katmerimi. Ve diğerlerini pişirmeye devam edeceğim. Aynı şekilde diğerlerini de pişireceğim. Tavama çok az yağ ekleyeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel bir şekilde kabardı katmerimiz. Görebiliyorsunuz ne kadar kabardığını. Evet arkadaşlar, katmerlerimin hepsini artık pişirdim. Şimdi bir tane kopartıp sizlerle dokusunu paylaşacağım. Evet, şöyle kopartıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hala daha sıcak. Yeni pişti. Ve içindeki katlarının ne kadar tel tel ayrıldığını görebiliyorsunuz. Gerçekten nefis oldu. Çok güzel. Harika bir katmer arkadaşlar. Evet, sizlere de kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. İncecik, çıtır çıtır, dışı çıtır çıtır, katları tel tel ayrılan incecik katmerimiz artık servise hazır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.